Sevgili öğrenciler, kimya mühendisliği ham maddelerin fiziksel ve kimyasal yapılarının ve enerji içeriklerinin değişime uğrayarak faydalı ürünlere dönüştükleri büyük ölçekli proseslerin geliştirilmesi ve uygulanması ile ilgilenen engin ve çok yönlü bir mühendislik dalıdır. Petrokimya, tekstil, elyaf, ilaç, boya, kozmetik, şeker, çimento, sabun, deterjan, cam, seramik, kauçuk, gübre, gıda ve kağıt endüstrileri başta olmak üzere çevremizde gördüğümüz, kullandığımız hemen her malzemenin üretiminin belli aşamasında mutlaka kimya mühendisleri de görev alır. Bu nedenle kamu ve özel sektörde kimya mühendisliğinin çalıştığı çok sayıda kurum mevcuttur. Yapılmakta olan yeni yatırımlar neticesinde ilerleyen yıllarda çok sayıda yeni istihdam alanının açılması beklenmektedir. Öğrenci arkadaşlarımızın tercih yaparken tereddütte oldukları bir nokta var. Kimyager ve kimya mühendisi arasındaki fark. Bunu şöyle açıklayabilirim. Kimyagerler genellikle laboratuvar ölçeğinde sentez ve analiz görevlerini icra ederken, kimya mühendisleri bu çalışmaların büyük ölçekli tonajlı ürünlere dönüştürmek için fabrika tasarlarlar. Bunun için de temel mühendislik becerileriyle donatılırlar. Konya Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü bölgesinde hizmet veren tek kimya mühendisliği bölümüdür. Derslerimiz her biri alanında uzman, çoğunluğu profesör ve doçent unvanına sahip yirminin üzerinde akademik personel ile yürütülmekte olup, öğrencilerimiz teorik derslerin yanı sıra çok sayıda donanımlı laboratuvarımızda uygulamalı eğitim de almaktadır. Bölümümüzde birçok ulusal ve uluslararası proje yürütülmektedir. Proje faaliyetlerine lisans öğrencilerinin de katılımı sağlanmakta, bu sayede öğrencilerimiz en güncel araştırma alanlarında bilgi ve tecrübe sahibi olmaktadır. Sizleri de bu büyük ve güçlü ailenin bir parçası olmak üzere üniversitemize davet ediyorum. Esen kalın.